Güneş burcu, Ay burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar, hepinize merhabalar. Evet, 20-26 Aralık haftasını birlikte inceliyor olacağız sizlerle. Haftaya 20 Aralık Pazartesi günü Ay Yengeç burcundayken başlıyor olacağız ve daha duygularımızla hareket ettiğimiz, daha merhametli, alıngan, biraz daha yardımsever duygularda, sıcakkanlı, koruyucu hislerle haftaya başlıyor olacaksınız. Diğer yandan pazartesi günü Merkür ve Uranüs arasında da üçgen açı yaşanacak 11 derecelerdeyken ve saat 23.16'da gerçekleşecek olan bu üçgen açıyla birlikte sizler, siz sevgili koçlar, 2. ve 10. ev alanlarınız daha çok güçlenmiş olacak. Yani para kazançları, gelirlerle ilgili konular, mali durumunuz, mali değeri olan mal varlığınız, maaşınız, parasal gelirlerle birlikte diğer yandan da kariyeriniz, işiniz, mesleğiniz, mesleğinizdeki statünüz, toplum içindeki yeriniz, kariyeriniz ve eğer çalışmıyorum ya da öğrenciyim diyorsanız da toplum içindeki saygınlığınız, takdir edilme, beğenilme, tercih edilme, hoşnut olunma, sizden hoşnut olunma durumlarıyla ilgili ya da yüceltilme durumlarıyla ilgili konularda beklenmedik ani konuşmalar, sürpriz gelişmeler ya da yepyeni bir ani haberler, bilgiler gelebilir sizlerle ilgili ya da şok kararlar alabilirsiniz. Eğer çalışıyorsanız da kariyerinizle ilgili ya da parasal konularla ilgili bu alacağınız ani sürpriz haberler, gelişmeler ya da şok kararlarla bir haftaya başlıyor olabilirsiniz ya da farklı fikirler üretebilirsiniz. Farklı çıkış yolları ya da gidiş yolları düşünebilir, deneyebilirsiniz bu açının etkisiyle birlikte. Örneğin maaşınıza patronunuz yüksek miktarda zam yaptı. İşten ayrılmaya karar verdiniz ama birdenbire değiştirebilirsiniz bu kararla birlikte fikrinizi, kalmaya karar verebilirsiniz. Ya da maaşınızdaki zammın hiç hoşunuza gitmeyebilir, bu zamdan memnun kalmayabilirsiniz, İşten ayrılma kararı alabilirsiniz gibi gibi radikal bir ani, beklenmedik sürpriz gelişmelerin yaşanacağı parasal konularda, kariyeriniz ile ilgili ya da toplum önündeki duruşunuz ile ilgili bir ani gelişmeler yaşayacaksınız pazartesi günü. Yine pazartesi günü Güneş ve Jüpiter arasında da sekstil açı yaşanacak. Biraz daha kendine güvenen, özgüveni biraz daha yüksek, coşkulu ve enerjik duygularda da olabiliriz. Hem Ay Yengeç'teydi, merhamet, alınganlık, yardımseverlik, sıcakkanlılık ama biraz daha özgüvenimizin de arttığı, kendimizi daha iyi hissettiğimiz, kendimize güvenimizin tam olduğu bir şekilde haftaya da başlıyor olabiliriz. 21 Aralık Salı gününe geldiğimizde ise saat 18.59'da Güneş artık Oğlak Burcu'na geçecek. Siz sevgili koçlar için kariyer alanlarınız daha çok hareketlenecek. Güneşin kariyer alanına girmesiyle birlikte iş başvurusu yaptıysanız onunla ilgili güzel bir gelişme olabilir, cevap gelebilir.
Ya da yapmadıysanız da bu arada bu başvuruları yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü güneş gibi parlatıyor olacak kariyer evinizi. Güneşin buraya gelişiyle birlikte ve kalıcı bir iş, sabit bir iş, uzun vadede sizi mutlu edecek bir iş olma ihtimali çok yüksek olabilir. Çünkü Oğlak Burcu bunları getirebilir size. Hayalci olmaktan çok fikirlerinizle, benliğinizle kariyer konularında daha gerçekçi bakmaya başlayacaksınız. Sağlam adımlarla başarıya doğru ilerlemek isteyeceksiniz. Daha çok sizi kariyer alanınızda güçlendirecek bu Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi. Çarşamba günü ve Perşembe günü 22'si ve 23 Aralık'ta da Ay Aslan Burcu'nda olacak. Keyifli, daha eğlenceli, hareketli olacaksınız. Yine Ay Şiron ile kare açı yapacak, Mars ile üçgen, Satürn ile de karşıt açı yapacak. Yara aldığınız, zorlandığınız, artık biraz yıprandığınız konularda duygusal şifalanma adına çabalarınız olacak, mücadeleniz olacak, gayretleriniz olacak. Biraz şifalanmak isteyeceksiniz. Böyle bir ihtiyaç hissedeceksiniz. Biraz gözü kara olma durumları da yaşatabilir. Düşünmeden hareket etme, otoriteye direnme. Bir yandan da daha kıdemli, kendinizden daha deneyimli, bilgili, tecrübeli kişilerden de bilgi alarak kendinize bir yol haritası oluşturmak isteyeceksiniz. Ve bu da size kalıcı, sağlam bir yol izlemenizi sağlayacak. Yani bu sizin için iyi gelecek aslında. 24 Aralık Cuma'ya geldiğimizde ise saat 11.24'te Ay artık Başak Burcu'na geçecek ve pazar akşam saatlerine kadar da Başak Burcu'nda kalacak. Daha eleştirel, kolay kolay beğenmeyen, memnun olmayan, en mükemmelini arayan, bulamadığında da zorlanan duygularda olabilirsiniz. İçten ve yardımsever olacaksınız. Biraz daha hizmet odaklı olabilirsiniz. Yani ben karşımdakilere daha nasıl yardımcı olabilirim? Onları nasıl memnun edebilirim? Duygularında olabilirsiniz. Saat 08.14'te de 3. kez gerçekleşecek olan Satürn-Uranüs karesi gerçekleşecek 11 derece Kova ve Boğa arasında. Siz sevgili koçlar için daha çok ikinci eviniz ve 11. eviniz alanlarında bu açının etkilerini yaşıyor olacaksınız. Yani yine gelirler, parasal konular, kazançlarınız, maaşınız ya da mali değeri olan mal varlıklarınız ve arkadaşlarınız, sosyal gruplar, toplum içindeki gruplardaki yeriniz, dostluklarınız ile ilgili ya da hayalleriniz, hedefleriniz, planlarınız ile ilgili konularda biraz daha eski ben ve yeni ben çatışması yaşayabilirsiniz. Eski olduğunuz kişi artık olmadığınızı fark edip bocalama yaşayabilirsiniz. Otoriteye karşı yeni fikirler, yenilikler, bu dönüşüme Adapte olamayıp direnme, direniş gösterebilirsiniz. Yani otoriteye karşı dirençler, eskiyle yeninin arasında kalmışlık, direnç gösterme durumları, bir yanınız yeniliklere, gittiğiniz yeni yöne evet ben de bunları kabul etmeliyim derken diğer yanınız eski sabit düzeninizi tutma eğiliminde olması sebebiyle arada kalmışlıklar yaşatabilir. Bu açının etkisiyle zorlanabilirsiniz. Asilik, asilenme, hırslanma, biraz daha direnme, inatlaşma etkilerini yaşatabilir bu açı. 25 Aralık Cumartesi gününe geldiğimizde ise Mars Şiron arasında üçgen açı yaşanacak. Aldığınız yaralar için şifalanma, toparlanma adına verilen mücadeleler, gayretlerinizi gösterir. Artık aldığınız yaralarla ve neden olduklarıyla yüzleşmeler yaşayacaksınız. Eski yaralarınızdan ders alıp yeni, ciddi yönler almaya başlayacaksınız. Venüs ile yine cumartesi günü Venüs ile Plüton kavuşumu da yaşanacak 25 derece Oğlak'ta. Ve siz sevgili koçlar yine kariyer alanlarınızda işiniz, mesleğiniz, statünüz, otoriteniz, babalığınız veya babanız ile ilgili konular veya çalışmıyorsanız da işim yok diyorsanız da toplum içindeki duruşunuz ile ilgili konularda ve ayrıca parasal, keyifsel, şans konuları, ilişkilerde, duygusal ilişkilerde daha ciddi dönüşümler yaşadığınızı göreceksiniz. Oğlak'ta olduğu için artık hayalci bakmıyor olacaksınız. Bu konularda daha gerçekçi ve daha önemseyerek kalıcı sonuçlar olsun, uzun vadede kalıcı olumlu sonuçlar getirsin diye düşüneceksiniz. Risk alacak durumlarda olamayacağınızı da göreceksiniz. Daha hırslı, daha ihtiraslı, daha tutkulu yaklaşacaksınız konulara. Değişiyor, dönüşüyor olacaksınız ama sağlam adımlarla ilerliyor olacaksınız. Yani siz kariyer alanınızda artık eskisi gibi olursa olur, olmazsa olmasın artık diyemeyeceksiniz. Yani ben kariyerde ilerlemek, mesleğimde ilerlemek, çalıştığım işte en iyisi ya da kalıcı olsun, ben buradan artık ayrılmayayım düşüncesi daha hakim olacak. Ayrıca bu hafta Venüs Retrosu'nun etkilerini de çok yoğun olarak hissedeceğiz. Anlaşma, sözleşme, yeni başlangıçlar için uygun bir haftada asla değiliz. Eskiden anlaşılmış, sözleşilmiş ama sadece imzaya kalmış başlangıçlarınız için hiçbir sakınca yok. Kararı önceden verilmiş konulardan bahsetmiyoruz. Venüs Retro'ya başladıktan sonra gölgeli günlerini de düşünerek Bu tarihler arasında yeni başlayan ilişkiler, aşklar, yeni anlaşmalar, sözleşmelere karşı dikkatli olun. Var olan ilişkileriniz de sağlamlık kontrollerinden geçecek. Sağlam olmayan, size yara veren ilişkiler sınavdan geçecek. Eğer olmayacağına inanıyorsanız bitebilir. Diğer yandan eski aşklar, eşler, eski ilişkiler, eski gündemler de karşınıza çıkabilir. Retronun bitimini net karar açısından bekleyin derim. 26 Aralık Pazar gününe geldiğimizde ise Ay saat 11.29 ile 19.23 arasında boşlukta olacak. Bu saatler arası yine aynı retrolarda olduğu gibi yeni iş, yeni başlangıçlar, yeni aşklar için çok uygun olmayabilir. Sonucundan memnun kalmazsınız. Başlasanız da dikiş tutturamayabilirsiniz. Saat 19.24'ten sonra da pazar günü Ay artık Terazi burcuna geçecek. Daha adaletli, naif, daha sakin, dengeli olmaya çalışacağımız duygular içinde olacağız. Pazar günü Merkür ve Uranüs üçgen açısı da yaşanacak. Beklenmedik, şok, umulmadık, şaşırtan konuşmalar, gelişmeler, görüşmeler, haberler de alınabilir. Ciddi konular, gelecekle ilgili iş, kariyer ile ilgili güzel gelişmeler yaşatabilir. Sağlık konusunda bu hafta kas iskelet sistemleri, kalça, baldır, romatizmal ağrılar gibi, bacaklarda siyatik gibi ağrılar, kollarda, omuzlarda ağrılar olabilme ihtimali biraz daha yükselecektir. Önümüzdeki ay Ocak ayı neler yaşayabilirim? Nasıl etkiler var diye merak ediyorsanız Ocak ayı videosunu çektim, yayınladım. Tüm ay genelinde neler, nasıl etkiler var bunları dinleyebilirsiniz. Ayrıca 2022 yıl boyunca nasıl etkiler var, burcunuza özel olumlu etkiler, şanslı olduğunuz konular neler ya da nerelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunları tek tek açıkladığım videoları da kanalımda oynatma listesinden bulabilirsiniz. Yaşadıklarınızın sebebini ve neler yaşayabileceğinizi şöyle bir hayat yolu, yol haritası isterseniz de doğum haritası analizi danışmanlığı için aşağıda açıklamalarda veya ekranında gördüğünüz iletişim adreslerinden, telefon numaralarından bana ulaşabilirsiniz. Evet, sağlıklı, mutlu, huzurlu, aşk dolu, mucizelerle dolu, şanslı bir haftanız olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.